Arkadaşlar merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Maalesef üzücü bir videoyla başlıyorum bu hafta. Evet, gördüğünüz gibi geçen haftadan o renkli manzarayla karşınızda değilim maalesef ki. Ama güzel bir tecrübe edindim. Yani ne yazık ki tabii ki böyle olmasaydı keşke. Çok üzgünüm ama mercanlarımın çoğunu kaybettim. Bir tane Coral Banded Shrimp vardı, o öldü. Ve dediğim gibi mercanlarımın çoğu gitti. Şu an birkaçı boynunu eğmiş durumda ama çok büyük ihtimalle hepsi eridi. Tek ümidim bir şekilde artıklarından, tohumlarından ya da artık ne deniyorsa onlar tekrardan canlanması ümidim. Birçoğu şu an açmıyor. Çoğu da zaten eriyip gitti. Peki neden oldu? Neler oldu bu bir haftada? Hemen kısaca size bir anlatayım durumu. Biliyorsunuz Texas, Dallas'ta yaşıyorum. Burada hava yazın yüz Fahrenheit'ın üzerine çıkıyor. yüz Fahrenheit ne demek? Aşağı yukarı otuz dokuz kırk derece civarına çok rahat geliyor. Bu dışarıdaki gerçek hissedilen derece arkadaşlar. Bu yani hissedilen değil, çok pardon, gerçek meteorolojinin verdiği hava değeri, sıcaklık değeri. Siz evdeyken benim gibi, ben üst kattayım, ikinci katta oturuyorum. Benim gibi çatıya yakınsanız çok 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 daha fazla hissediyorsunuz. Arabaların içerisinde hissedilen dereceler bazen yüz on beş yüz yirmi Fahrenheit'lara kadar çıkıyor. Ee, yani çok rahat kırk beş derecenin üzerine çıkıyorsunuz. Geçen hafta, yani daha doğrusu bu hafta pazar günü ben dışarıdayken bir şekilde klima, bütün apartmanın, yaşadığım bütün apartmanın, bütün kompleksin kliması arızalanıyor. Ve hani böyle bir duruma alışık olmadığımız için bir beş altı saat içerisinde ve sonrasında geceyi de geçirdikten sonra ertesi gün ne yazık ki bu manzarayla karşılaştım. E, şok oldum. Çünkü hani evet ev çok sıcak ama hani bu kadar hızlı bir şekilde suyun bu kadar ciddi etkileneceğini düşünemedim. Daha doğrusu şöyle, birkaç tane olay üst üste geldi ve ışığı kapalıyken tabii ki hiç aklıma gelmediği için kontrol etmek aklıma gelmedi. Çok büyük bir hata. Aslında mutlaka bir şekilde açıp bakmam gerekiyordu. Çünkü normalde ben bu hava şartlarına da alışık olmadığım için açıkçası böyle bir durum yaşadım. Şimdi ne oldu? Normal şu an klima mesela çalışıyor. yetmiş derecede ayarlı, yani yetmiş Fahrenheit'e ayarlı. Evin ısısını sürekli yetmiş Fahrenheit'ta tutuyor. Birinci hatam. Bir, ben bir önceki hafta çekim yaparken benim karartma siyah perdelerimi yarısına kadar açmıştım ışık gelsin diye. Bir, bunu kapatmadım.
E, ve oradan çok ciddi ısı geldiğini düşünüyorum. Yani tabii ki bundan kaynaklı değil ama klimanın durması, oradan aşırı bir sıcağın gelmesi sebeplerden birincisi. İki, tabii ki zaten klimanın durması. Ama klima şöyle duruyor arkadaşlar. Orada da çok ne yazık ki çok üzücü bir durum var. Klima arızaya geçtiği zaman kendisini kapatmıyor ve maalesef dışarıdaki sıcak, yani fan devreye giriyor. Soğutma sistemi devreden çıkıyor ve yani ben elimi klimanın hava verdiği yere uzattığımda aşırı bir sıcak hava veriyordu. Yani şunu düşünüyorum ben, dışarıdaki sıcak havayı da evin içine vermeye başladı. Ee, üst kattayım. Günün bütün sıcağını alan bir ev. Ee, bir taraf zaten camdan güneş vuruyor ve dediğim gibi çatının bütün sıcağını alıyorum. Bu durumlar nispeten akşam saatinde yaşandığı için, akvaryum karanlık olduğu için benim hiç aklıma böyle bir durum yaşanabileceği gelmedi. Bir sonraki gün artık klima düzeldi, çalışmaya başlamıştı ama tabii ki o evin sıcaklığının, akvaryumun ısısının kendine gelmesi, dönmesi epey bir zaman aldı ve ben ertesi gün işten eve döndüğümde tahmin ediyordum bir hani keyifsizlikleri vardır diye ama maalesef özellikle zenyaların çoğu eriyip gitti. Ee, çok beğendiğim bir leather'ım vardı. O da şu anda boynunu devirmiş durumda ve kabuk değiştiriyor. Umarım ki kısa sürede toplar. Bunlar zaten çok kolay mercanlardı arkadaşlar. Yani green polipler bile şu anda açmıyor. Green polip, zenya, leather, bunlar gerçekten çok başlangıç seviyesindeki mercanlar ama e, maalesef sıcaktan ciddi oranda etkilendi. Zoalar etkilenmemiş durumda ama birçoğu açmıyor. Dediğim gibi shrimp'i kaybettik. E, sadece iki tane perkulamız şu anda yaşıyor balık olarak, canlı olarak. Onun dışında iki tane konç yaşıyor, iki tane snail yaşıyor, iki tane e, hermit yaşıyor. Bunlarla alakalı sıkıntımız yok ama şöyle göstermek istiyorum size. Özellikle şuradan baktığınız zaman gerçekten çok üzücü manzara. Anemon yer değiştirmiş. E, buraya gelmiş leather'ın altına. E, leather'ımızı şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde boynunu devirmiş durumda. Zenyalar erimiş durumda. Ee, şuradan şöyle gösterirsem Green polip açmıyor. Star polip ya da ee, zoalar da bu durumda arkadaşlar. Şimdi peki buradan bir ders çıkaracağız. Şimdi burada nelere dikkat etmemiz lazım? Bir, backup'lı çalışmak lazım. Bu arada çok enteresan bir durum.
Kışın benim klima sistemim merkezi sistem. Yani ben buradan yazın sıcağı açamıyorum. Ya da ben kışın soğuğu açamıyorum. Merkezi sistem şu anda ben aslında bu klimayı açmasam bile nispeten, hemen şu ışığı ayarlayayım arkadaşlar çünkü biraz sonra kapanacak, kapanmasın. Ben şu anda klimayı kapatsam bile bütün dairelerin hepsinin e, soğuk sirkülasyonu çalıştığı için nispeten benim evim serin oluyor. Ama bütün hepsi kapandığı zaman, bütün hepsi arızaya geçtiği zaman maalesef bu olmuyor. Şimdi burada şöyle bir detay var. Yazın e, dışarısı eksinin altındayken bile ben klimayı açmasam dahi evimde oturabiliyordum. Yani yirmi iki yirmi üç derecelerde falandı benim evim. Şimdi burada da şöyle bir detay oluyor. Hatta zaman zaman otuz derecelere bile çıktığı oldu. Ve ben ara ara kapıyı açıyordum, cam açıyordum. Bir şekilde evi serin tutmaya çalışıyordum ama akvaryumu tutamıyordum. Ve ben kışın gittim arkadaşlar, şöyle bir e, soğutucu aldım. Evet, şu gördüğünüz gibi soğutucuyu aldım. Aslında yani ben bu problemi hiç yaşamayabilirdim. Ama benim yazın böyle bir şey yaşayacağım hiç aklımın ucundan geçmedi. Şimdi peki ben neler yaptım bu durumu kurtarabilmek için? Bir, akvaryum suyunun yüzde ellisini direkt yarı yarıya boşalttım ve yeni su ekledim. Ee, yani yaklaşık işte bu on üç galon, ben ortalama beş altı galon kadar su değişimi yaptım. E, su değişimi yaptıktan sonra bütün ne kadar filtrem varsa hepsini söktüm, temizledim, tekrardan taktım. Çünkü e, ölen canlılar var, eriyen mercanlar var. Suda çok ciddi ağır bir koku vardı. E, ölen canlılardan dolayı da bu oldu. Zaten protein skimmer sürekli taşıyordu. E, çünkü ölen canlılardan ya da eriyen mercanlardan kopan bir takım pislikler e, akvaryumun içinde bir bulanıklık oluşturmuştu. Şu an suyu yeni değiştirdim. Şu anki bulanıklık ondan. Ama ciddi bir kirlilik söz konusuydu. Birincisi dediğim gibi su değişimi yaptım. İlk zaten akvaryumun ısısını normale çevirdim. Bir iki tane buz attım. Baktım ısıtıcı devreye girmiyor. Çok yüksek. Ee, ölçtüğümde kırk dört derece falandı akvaryumun içi. Evet. E, çok çok fena. Sonrasında hemen chiller'ı yani e, soğutucuyu taktım. Bütün bir gece çalıştı. Bu arada klimanın alt, nispeten klimanın altında evin normale dönmesi bile bir gece sürdü. E, akvaryumun ısısının normale dönmesi de bir gece sürdü. E, soğutucuyla birlikte ben yirmi altı dereceye kadar falan çektim akvaryumun ısısını. Ertesi gün dediğim gibi hemen yüzde elli su değişimi yaptım.
E, filtreleri temizledim e, ve startup bakteri girdim tekrardan. Çünkü büyük ihtimalle o ısıyla beraber bütün akvaryumdaki bakteriler öldü. Şu anda artık bekleyeceğim. Hangi mercanlar ne kadar kurtulacak? Leather geri kurtulabilecek mi? Kendini toparlayabilecek mi? Zenyalardan kurtulan olacak mı? Anemon çok fazla açıp kapatıyor. Birazcık beni korkutuyor ve biliyorsunuz anemon zehirli aslında. Hani öldüğü zaman akvaryuma ciddi derecede sıkıntı yaratabilir diğer canlılar için. Gözüm üzerinde ve zoalarım tekrar açacak mı? Star polipler tekrar kendine gelecek mi? Açıkçası bunu takip edeceğim, bunu kontrol edeceğim ama şu anda aldığım önlemler, su değerlerini kontrol edeceğim. Ee, yeni su değişimi yaptım. O yüzden bir bugün yarın su değerlerine bakacağım. Nedir ne değildir? Amonyak, nitrit, nitrat, fosfat ne durumda, bunlara bakacağım. Ee, çok büyük ihtimalle çok büyük bir sıkıntı yok. Zaten tuzla ilgili hiçbir işlem yapmıyorum. O yüzden e, tabii ki bakacağım, test edeceğim ama e, tuzluluğun bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Buharlaşma falan da çok fazla olmuyor kapalı bir akvaryum olduğu için. Bunun dışında yapacağım başka bir şey yok. Bundan sonra e, soğutucu chiller hazır çalışır vaziyette. Böyle bir durumla karşılaştığım anda direkt e, hemen fişi takıp e, sisteme sokuyor olacağım. Çünkü ben böyle bir durumla karşılaşacağımı düşünmediğim için chiller'ı tamamen paketleyip kaldırmıştım. Bundan sonra öyle bir durum kesinlikle olmayacak. Size olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Neleri ne kadar kurtarabildim, ne durumda, bu şekilde aktaracağım ama maalesef şu anda böyle bir akvaryumla karşınızdayım. Bakalım ne kadar kısa sürede toparlayabileceğiz. Toparlayamadıklarımızı artık maalesef yenilerini alıp yenilerini akvaryuma ekleyeceğiz. Böyle bir süreçle karşı karşıyayız arkadaşlar. Tabii ki bundan iyi bir ders çıkardım. Sürekli hani bu işi ne kadar bilseniz de, bu işi ne kadar takip etseniz de bu durumlarla maalesef ne yazık ki karşı karşıya kalıyoruz. Amerika, Türkiye hiç fark etmez. Yani bu, bu tarz durumlar her yerde yaşanabiliyor. Elektrik kesintileri olabiliyor, klimalar bozulabiliyor, akvaryumun herhangi bir cihazı, bir sistemi bozulabiliyor. Maalesef bunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ya tabii ki böyle şeyler olsun istemeyiz ama bunlar oluyor. Şimdi önemli olan buradan itibaren pes etmeden, yılmadan e, neleri nasıl kurtaracağız, neler yapacağız, nelere dikkat edeceğiz, bunları size aktarıyor e, ve paylaşıyor olacağım. E, Konuyla alakalı böyle bir sürece istemeden olsa da girmiş, başlamış bulunduk arkadaşlar. Eğer bugüne kadar kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğenip yorumlarınızı lütfen iletin. Yorumlar neticesinde ben de bilgiler aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Instagram sayfamı da ekleyebilirsiniz. Orada da aktif şekilde sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Bu süreci de birlikte takip edelim. Yeni videolar geldikçe siz de bilgilenin. O yüzden kanalıma abone olun olmadıysanız.
Bu şekilde bir zorlu bir sürece başladık. Gerçekten benim için çok zor. Çünkü nereden baksanız bir yedi sekiz aydır bu akvaryumu kurdum. Bütün mercanlara tek tek emek verdim. Tabii ki şimdi böyle bir durumla karşılaştığım için gerçekten çok üzgünüm. Yani Türkiye'de ailemi arıyorum. <laughs> Ne oldu biliyor musunuz diyorum. Ve böyle gerçekten hani ya ne oldu, bir şey mi oldu, bir problem mi var falan. Yok diyorum, yani mercanlarım öldü. Ha onlar bile o kadar çok üzülüyor ki yani gerçekten sanki bana bir şey olmuş gibi. Hani herkes çünkü takipteydi, takip ediyordu. Nazar değdi diyelim. Umarım yani bundan daha kötüsü olmaz. Artık toparlamaya çalışacağız birlikte. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.